Bakın kızlar, seni getiriverdim.
Ne getirdin tatlışkom?
Kapatıvereyim bakayım kapıyı.
Neymiş o babaanne?
Bakın. İki tane bize getirdim. Bir tanesini Niyazi'me götüreceğim.
Neymiş bu?
Ay ya,
ay babaanne ya. Aklım çıktı, iğrenç.
Kız, nimete iğrenç denir mi? Kelle oluyor. Tövbe ya.
Babaanne bu beni yer ya. Ben yiyemem bunu. Rüyama girer vallahi.
Vallahi babaanne kusura bakma, ben de hatır için yiyemeyeceğim. Ya kokusuna bile dayanamıyorum.
Babaanne vallahi ne yalan söyleyeyim, bu sefer ben de yiyemem.
Hindi diyeceğim size, eşeğin bacağını yiyin gari. O zaman ben de bunu Niyazi'me götürürüm. Değil mi? Afiyetten yesin gari.
Ay Niyazi Beyler azmaktalar babaanne şimdi.
Ben de azmağa giderim kızım.
Yok canım, sen tek başına gitme. Gülbiz'le gidelim mi babaannemle?
Aa, bana uyar ya. Tamam o zaman ben bir üstümü değiştireyim, hemen çıkarız.
Tamam. Sude sen de gel hadi.
Yok abla ben istemiyorum.
Ya aman hadi hadi, havan değişir hadi.
Yok yok gelmeyesin o, kalıversin o burada. Biz gidelim gari, biz gidelim.
Tamam.
İyi oldu bu. Hep beraber gidelim gari.
Oh. Lan vallahi korktuk morktuk ama bize de eğlence çıkıverdi he.
Yalnız bana bakın. Şimdi bununla kafı kafaya verecekler. İşi oldu bittiye getirip mesaretten kaçmak isteyecekler, haberiniz olsun.
Hiçbir şeyden kaçırmayacağız onları. Bunlara gayfede oyun edivereceğiz, kesenin ağzını açtırıvereceğiz.
Sayın Muhtar Bey çok doğru konuşuyor. Hiçbir masraftan kaçırılmayacak. Kesenin ağzı açılacak arkadaş.
Bu kadar.
Ne oldu lan?
Ha, Cemal gelip toplanmışız yine gece gece.
Cemal.
Ne kaynatıyorsunuz lan?
Senin düğünü konuşup dururuz lan.
Bizim düğünü mü?
Ha, Gül'le senin düğünü konuşup dururuz.
O ne demek lan?
Gül'ü senin evde gördük. Böyle bir aile saadeti içerisindeydiniz.
Aile saadeti içerisindeydik böyle imalı imalı. Ne var? Kız ziyarete gelivermiş.
Şimdi aradaki buzluğa eriyip duru gari değil mi?
Ha, eriyip duru gari.
Lan bana bak. Bu Hüsnü emmi bu Kemal'le Hilal'i evlendirince bir punduğuna getirip Gül'le senden iki agayı vermesin lan. <laughs> Ben de onu deyip durun işte.
Ya benden başka konu yok mu? Hep beni yatırıyorsunuz masaya. Hiç mi konu kalmadı?
Aslında bir konu var.
Nedir?
Arkadaş işte Niyazi gitti giderle Nihal Hanım bugün gayfede yakalandı.
Ne? Nihal Hanım mı?
Nihal Hanım lan bugün Nihal gayfeye geldi. Muhtar makamını verdi.
Ha?
Yok bir yardımcı, muhtar yardımcılığı tekliflerinde falan bulundu. Yalan mı lan? Ne öyle bu yapıyorsun? Aldın kızı gittin, geniş bir zaman yokum ben dedin.
Hayırdır Niyazi?
Ya yok öyle bir şey ya. Havadan sudan konuşuverdik. Siyaset konuştuk, siyaset.
Aa, siyaset konuşuverdiniz. Çok iyi ya, çok iyi. Siyaset konuşun ya. Biz de buna inanalım değil mi? Hep beraber masaca inanalım buna.
İnanacaksın tabii. Neye inanmıyorsun?
Ya senin renginde bir gariplik oluverdiler. Ne bu? Bir şey mi oluyor senin?
Ne rengi lan?
Yani bir ne desem Cemal bir kırmızılık mı? Bir kızarıklık oldu senin de, bir utangaçlık mı oldu acaba?
Lan yavan yavan konuşma. Ateştendir o kızıllık.
Ateşten ateşe biz yakın oturuyoruz.
Ne asıl şimdi ateş basıverecek abi yeri.
Ne oluyor lan?
Geliverdik, sürpriz yapıverdik,
Ana!
Hoş geldiniz.
sürpriz yapıverdik.
Sonra gel kocanın yanına otur gel. Ben şey alayım.
İyi edersin. Oturayım gari Niyazi'nin yanına, özleyiverdim ben seni.
Al Niyazi, galiba sana.
Ne lan? Bilmiyorum.
Buyurun.
Hadi bakayım.
Gel gel.
Hoş geldin Sultan Ana.
İyiyim, iyiyim gari. Siz iyi misiniz? İyisiniz ha?
İyi sağ ol, sağ ol.
Sana getiriverdim bunu. Sen seversin kelleyi, sana kelle getiriverdim.
Allah canını almasın ya. Ben nereden seviyorum kelleyi? Benim neye haberim yok bundan?
Babaannem bu konuda çok emindi Niyazi Beyciğim. Değil mi babaanne?
He. Sen bana demedin mi bana kelle getiriver ben pek severim diye?
Ne zaman senden kelle istedim ya? Ben kelle melle sevmem ki. Rüyanda mı gördün sen senden istediğimi?
Ben biliyorum sen arkadaşın da hindi böyle diyorsun. Ama sen kelleyi seversin ben biliyorum gari.
Sultan Ana seviyor seviyor. Her gün gayfede kelle yap diye vallahi ısrar ediyor ya.
He daha az önce kelle de kelle diye tutturuverdi işte şans. Pat diye önüne düşüverdi kelle. Hadi ye. Oh afiyet olsun.
İşte ne demişler Niyazi? Gözünün yağını yem demişler. En güzel yerini sana vereceğim gari. Açıver ağzını. Bak koparıverdim gözünü.
Ne oluyor?
Niye yemedin lan? <laughs>
Oo.
Hadi yiyiverin gari hadi. Afiyetle yiyiverin.
Lan Niyazi, sen var ya dünyanın en şanslı insanısın lan. Allah herkese Sultan Ana gibi bir eş nasip ediversin.
Vallahi doğru diyor. Sultan Ana ileride benim de bir karım olursa vallahi Sultan Ana gibi olsun. 10 milyon borcum olsun yemin ediyorum.
Vallahi çok şanslı adamsın mesela.
Ya Sultan Ana sen onlara hiç bakma. Onlar kıskandıklarından yapıyor.
Maşallah deyiverin be. Göze gelmesin. Maşallah deyiverin. Maşallah.
Maşallah maşallah.
Bunun tahtalara maşallah deyiverin. Cemal, Gül gelirken anlatıverdi. Hüsnü'yle Yusuf, Hilal'le Kemal'i evlendirmeye karar vermişler öyle mi oğlum?
Ha öyle bir gelişme oluverdi Sultan Ana.
Ah, hayırlısı olsun gari ben. Pek sevinemedim bu habere. Ben Cibi'yi Kemal'e vermekten vazgeçivermiştim de nasıl söyleyeceğim diye düşünüp durdum gari. İyi oluverdi. Üstümden büyük kalkıverdi benim de. <laughs> Böylece bir taşla iki kuş vuracağım. İnşallah.
Bir kuşu anlayıverdim de ikinci kuş ne oluyor Sultan Ana?
İkinci kuş şöyle oluyor. Hazır diyorum. Köyde düğün sofrası kuruluvermişken, her şey de orada, herkes de hazırken. Biz de diyorum Niyazi'yle nikahı kıyıverek de evleniverek diyorum.
Ne?
Çok güzel olur. Çok güzel fikir.
Şahane, şahane bir fikir.
Olmaz öyle şey.
Ulu ulu.
Vallahi olmaz.
Ulu ulu.
Ya olmaz diyorsun ya.
Niyazi olmaz deme bak gene aynı teraneye bağladın. Olur de.
Ne oluyor lan?
Ya şey onun terane dediği hani sen hep olmaz olmaz diyorsun ya sonra da olu veriyor. Bence biraz dikkat et.
Allah canını almasın, doğru diyorsun lan. Doğru diyorsun.
Hale bak ya.
Ya.
Ne gülüyorsunuz lan? Ne var bunda? Ne gülüyorsunuz?
Ya Sultan kız.
Sultan kız mı diyorsun sen bana?
Hele bir sor bakayım neden olmaz diyorum ben sana. Aslında olur da olmaz yani.
Ulu deyiverdin. Hem de ulu deyiverdin işte.
Ya dedim de bizim nikahımızı kim kıyacak? Onu bir deyiver bakayım bana.
Sen kıyacaksın. Nikahları sen kıymıyor musun?
Ya ben de onu diyorum işte. Ben nikahı kıyasam damat kim oluverecek? Kim oluverecek?
Sen benim nişanlım değil misin lan?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yani babaanneciğim şimdi Niyazi Bey diyor ki şimdi düğünde hem aynı zamanda nikah memuru hem de damat nasıl oluversin olamam diyor.
Heh.
Olmuyor mu?
Yok olmaz babaanne.
Sen hindi köy meydanındaki o nikah mikah unut. Yok öyle bir şey. Ben sene zamanı gelince belediyenin nikah sarayında kıyıvereceğim nikah.
Sen bana Muğla'da belediye sarayında mı kıyıvereceksin nikah?
He.
Abo, duydunuz değil mi? Nikah sarayında kıyıverecek bana nikah. Lan! Vur sazın teline çalıver gari oynak bir şey. Oynayıveren ben.
Çalıverem Sultan Ana, çalıverem de ben bu çalacağım türküyü damat Niyazi'ye hediye ediverdim.
Damat Niyazi.
Oh! Vallahi evleniyor Niyazi ya. Niyazi Hadi Niyazi gel lan.
Hadi kalkın oynayın gari. Hadi herkes kalksın.
Gel gel. Gel gel. Hadi damat.
Niyazi kalk bakayım, kalk bakayım.
Amanını kelle, kelle, amanını kelle, kelle, amanını
Sonra gel şöyle gel. Hadi gel oyna. Karşılıklı oynayın gel.
Kalksana gel.
kelle, kelle,
Niyazi gel bakalım karşıma gel.
Nörünün yanına geç sen.
altını üstünü
Nörünün yanına geç.
Karşıma gel.
yerle, amanını kelle, kelle, altını üstünü yerle, kelleyi verdim fırına, pişmedi kaldı yarına.
Geç sen Nörünün yanına. Oh hadi. Hadi Niyazi biraz
Cemal, şimdi Kemal'le Hilal evleniyor ya. Ben size yardım etmek istiyorum.
Ha. Ya gerek yok Gül. Sana zahmet olmasın. Biz hallederiz zaten.
Ya ne zahmet olacak? Hem ben tam bir köy düğünü nasıl yapılır görmek istiyorum. Gerçi bir tanesine denk gelmiştim. Ama sonu pek iyi bitmedi. Hani silahlar falan patlamıştı.
Ha. Ya aslına bakarsan ben de hatırlıyorum onu. Hatta sonrasında bana çok sinirlenmiştin. Kamuran'a hayır dedim diye bana öküz bile demiştin, değil mi?
Ya ne var yani? Demişim işte, özür dilerim. Tamam. Ya ben şeyi anlamıyorum. Hadi tamam Kamuran'ı sevmiyorsun, onu anladım. Niye o zaman o dakikaya kadar söylemedin kıza? Nikah masasına kadar getirdin. O kadar insanın önünde hayır dedin.
Ha.
Peki, madem konusu açıldı, ben de büyük sırrı açıklıyorum. Gül, çünkü o anda seni gördüm karşımda. İstanbul'da ilk gördüğümde yüreğimi yerimden hoplatan kız o an karşımda duruyordu. Bu imkansız bir şeydi belki ama imkansız gerçek olmuştu. Ben de ne oluyorsa olsun dedim ve hayır çıktı ağzımdan.
Ha. Yani o zaman ben olmasaydım evet diyecektin.
Evet.
Vay be. Kamuran'a bak sen. Dakika farkıyla kaybetmiş ha.
Ya Gül, bir de şöyle düşün. Seni gördüğümde sen benim için bir hayaldin. Ve ben bir hayal uğruna her şeyi göze aldım. Aslına bakarsan hiç umut yoktu ama bir an bile tereddüt etmedim ben. Yani zaten istemediğim bir evlilikti. Yani sonrasında hem ben hem Kamuran mutsuz olacaktık. Hayalim de karşımda duruyordu. Ve tek bir şansım vardı. Ben de o şansı denemek istedim.
İyi ki hayır demişsin o zaman. Neyse ben artık gireyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun, sıcak sıcak.
Buyuralım.
Biz artık köylü olduk böyle.
Çok güzel bu.
Hı hı.
Kim yapıyor bunları? Yoksa sen mi?
Tabii ki ben yaptım. Ben hızlı öğrenen bir insanım Oya.
Sen ciddi misin ya?
Hı hı. <laughs> Olur mu canım öyle şey? Pazar yerinden aldım bunları. Ben sadece ısıtıyorum. Bahsettim ya sana. Pazar yeri var diye. Orada kadınlar yapıp satıyorlar. Bir sürü şey daha var orada.
Ya gerçekten çok merak ediyorum. Bence süper bir yazı dizisi olacak.
Bence de. Yani bu insanlar o kadar doğal ki bence böylesini görmemişsindir ömründe.
Ya aslında onları böyle doğal halleriyle yakalasam çok daha iyi olur.
Evet. Yani istersen şöyle bir şey yapabiliriz. Seni benim arkadaşım olarak tanıtırız. Gazeteci kimliğini söylemeyiz. Böylece onlar da sana doğal yüzlerini gösterirler.
İyi fikir. Yani ben buraya öylesine gezmeye gelen biri olayım.
Hı hı.
Sonra da sürpriz bir haber patlatırım.
Aynen. Böylece senin gazeteci olduğunu sadece gazetede kendi fotoğraflarını görünce anlayacaklar.
Anlaştık o zaman.
<laughs> Anlaştık. Hadi yumul. İşte burası köylüye hizmet verdiğim yer.
Muhtar yerini sana tahsis mi etti?
Aynen. Kendisi de kahveye taşındı. Kamuran. Merhaba.
Merhaba. Kim bu kadın?
<laughs> Tanıştırayım Oya, Kamuran, Kamuran, Oya.
Merhaba.
Oya benim İstanbul'dan arkadaşım Kamuran.
Nasıl bir arkadaş?
Nasıl bir arkadaş?
Yani yakınlık derecesini merak ediverdim.
<laughs> Oya benim yani eski arkadaşım, ta kolej yıllarından beri arkadaşız. Arkadaşız yani. Sen nereye gidiyorsun böyle?
Hiç. Bakkala gidip dururdum. 50 tane ekmek alıvereceğim.
50 tane mi?
He, telaşemiz var. Annem öyle dedi.
Ne telaşıymış bu?
Kemal'le Hilal'ı evlendirip duruz.
Allah Allah, nereden çıktı bu şimdi?
Hüsnü amca Kemal'ı onların evinde yakalayıvermiş. Tutturup durmuş evlenecekler diye odaya kapatıvermiş.
Kemal'i odaya mı kilitlemiş?
He, Kemal orada hindi. Nikah kıyılana kadar salmayacakmış. Meydanda düğün olacak.
Ne zaman olacak bu düğün?
Vallahi bilmiyorum. Hüsnü amcayla babam konuşuverecekler kayfede. En kısa zamanda oluverecek işte.
Tabii sen bu telaş içerisinde benim verdiğim notları çalışamamışsındır.
Abo, onları ben Seval'da unutuverdim ya.
Seval? Seval kim?
Ağzımdan kaçırıverdim.
Neyi kaçırdın ya?
Ay yok bir şey ya. Sen Seval meval duymadın he. Ay ben kaçıyorum ya.
Şey, ekmek...
Biraz komik bir kıza benziyor.
Komik.
Tuhaf da sanki biraz, ha?
Tuhaf. Ya çok da saf biliyor musun? Bir de şöyle bir hikaye var. Nikah masasındayken damat buna hayır diyor. Müzmin bekar yani. Köylü içinde evde kalmış kız.
Yani damat da pek haksız sayılmaz değil mi?
Öyle deme be. Yazık.
Kız yavaş ıslatacaksın ya.
Ha, gel lan. Bünyamin, ne o? Ben uyumak gereği verdi sana herhalde. Erkenden kalkıverdiğine göre.
Yok ya çok iyi uyudum, çok yaradım. Nereye uyuyayım? Bittim ya. Kayınbabam borazan gibi öttü durdu sabaha kadar. Kaçtım onun yanından, yağlının yanına. Aynı kayınbabama çekmiş ya. Maşallah şey gibi, aygır gibi kişnedi ya çocuk. Uyuyamadım tabii, şey yaptım. Bunlar valla bu işler mişler biraz rayına gitsin. Götüreceğim doktora ya. Geniz etlerine baktıracağım yani. Gerçi doktor da şaşırır bunlar <laughs> görünce. Geniz eti değil bildiğin geniz büfteği var ya bunlarda.
Hiç uyuyamadım.
Ha. İyi lan şu düğün telaşı bitsin de götürüverirsin.
Nurten sen hala ne düğün telaşı deyip durun kız? Kayınbabam düğün olmayacak dedi Nurten.
Bal gibi de olacak.
Kız sen hala bana olan tavrını sürdürüyor mu ya?
Yo sen tavırlısın, sen sürdürüyorsun davranı.
La Allah ya, ben kayınbabamdan yanayım Nurten.
E ben de anamdan yanayım yani.
Ya enişte ya. Sen de karışıp durun. Hem bu bizim özel aile meselemiz değil mi? E sen damatsın.
Damat.
Kız ne biçim laf o? Yolluya bak ya.
Aa, yollu mu?
Ama Nurten haklıyım yani. Yollu tabii. Elle adamıyla kaçarken iyi. Bir de karşıma geçmiş laf söylüyor ya. Yıkıl karşımdan kız. Yıkıl karşımdan. Gözün görmesin.
Sus ama sen ya. Kızı utandırıverdin, üzdün. Sus acık.
Yürü git. Ofmuş şuna bak. Yürü git. Yanlış mıyım Nurten ya? Abi hep kardeşlerinden yanasın Nurten ya. Kamuran ayrı kaçar. Bu Ayten ayrı bir yere kaçar. Yallılar yollular ordusu ya.
Kamuran'a ellerinden ekmek saldırmak ne demek oluyor? Ben bu düğün olmayacak demedim mi?
Disen ne olacak Yusuf? He? Disen ne olacak? 4'e 2 biz kazanıverdik. Tarkan çekimser kalıyor.
Mecliste oylama mı yapıyoruz biz? He? Beni bak, sen ne zamandan beri kocanın lafına karşı durup durun?
Ben onu bunu bilmem. Sen şimdi doğruca Gayfe'ye git de Hüsnü'yle pazarlık ediver.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Sen hiç kendini bana yorma Yusuf. Kuvvetini Hüsnü'ye sakla. Biz bu düğünün olmasını istiyoruz. Bu konu kapanmıştır gari.
Yürü damat.
Vallahi valide felaket yükselmiş ya. Eğer anandan bir huy kap, bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın ne?
Görürsün o zaman. Bir kap sen huyu.
Hadi görürüm.
Var dikilme, yürü git.
Hadi.
Kayınbaba. Kayınbaba.
Kız. Ay, korkudan ödüm koptu ama hepsini deyiverdim gari.
Oh çok iyi deyiverdin. Hadi yürü Dudulara gidiyoruz.
He, he, he.
Gel. Ayteni koş. Ayteni koş. Ablam. Heh, ablam hadi iniver aşağı Dudulara gidiveren. Hı. Hadi abla düğün var hadi. Hı.
Kız bu ne ağlayıp duru?
Hiç. Eniştesi acık kızı verdi de kaçtı diye ondan yani.
İyi yapmış. Aslında bunun bacaklarını kırıvermek lazım ya. Her neyse.
Ana hindi bir de ağlatma kızı zaten ağlamışız değil mi? Heh, gel abla. Gel kuzum gel. Gel. Hadi Dudulara gidiveren. Hadi kız gel acık gel.
Merhabalar.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. İyi. Nerede herkes?
Kemal pencereden kaçmaya kalkarken düşüverdi de herkes onunla ilgilenip durur.
Aa, bir yerine bir şey oldu mu?
Ya Cemal şimdi zeytin dövüp sarı verecek, hiçbir şey olmaz ona. Gel sen rahat ediver gel.
Ben...
Yok ben rahat etmeye gelmedim ama. Yardım etmeye geldim.
Ne için?
E düğün hazırlıkları var ya.
<laughs> Oy ki oy. Ama güzel kızım ha. Ay nasıl hoşuma gidiverdi bir bilsen. Yardım etmiş kadar oluverdin yavrum.
Ah Gül.
Cemal.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk, merhaba.
Hüsnü, gel kızım bana yardım etmeye gelmiş.
Heh. Zahmet oluvermesin şimdi.
Ay yok, ne zahmeti.
O zaman biz de Gayfe'ye gidelim de şu Yusuf'la pazarlık işini hallediverelim ya.
Allah işlerini rast getiriversin Hüsnü.
Heh. Keyfi yerinde ya, sıradan şimdi herkes öper.
Ben buradayım Cemal. Görüşürüz.
Haydi.
Tamam. Görüşürüz.
E hadi biz de bıyday ayıklayıp keşkek yapıverelim.
Ne ayıklayalım?
Bıyday ayıklayalım da hadi keşke yavaş yavaş hazırlayıverelim.
Ha, tamam.
Gel kızım gel.